Şimdi Mevlid demek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu, doğduğu zaman ve doğduğu yer manasına geliyor. Üç manayı birden ifade ediyor. Bizim açımızdan önemi Adem babamızdan beri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğumuna kadar insanlık tarihi birçok evreleri, birçok asırları geçirmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kadar 124 bin civarında peygamber gelmiş, görevini yapmış, gitmiş. Bunların hepsi insanlığı doğruluğa, Allah'a inanmaya, Allah'a itaata ve güzelliğe, huzura, barışa davet etmişler. Ama bir kısım peygamberlerin davetçisi çok olmuş, bir kısmının daha az olmuş. Bir kısmının hükmü birkaç asır sürmüş, bir kısmının hükmü çok az sürmüş. Derken bu asırlar birbirini kovalamış. En son Cenab-ı Allah'ın muradı, en son peygamberi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi dünyaya göndermekle bu peygamberlik silsilesinin son halkası da dünyaya gelmiş oldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra gelen bütün peygamberler, bunlara bir kısmına kitap verilmiş, bir kısmına sayfeler verilmiş, bir kısmı da bir önceki peygamberin yolunu takip etmekle görevlendirilmiş. Ama hiçbirisinin mesajı kıyamete kadar olacak şekilde olmamış. Tarihin belli aralıklarında hükmü geçerli olacak şekilde öyle tebliğ görevi verilmiş. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gönderildiği zaman artık dünyada insanlık eskiye göre biraz daha ilerleme kaydetmiş. En azından yazı kullanılır hale gelmiş. Hemen hemen her şehirde, her bölgede yazı bilen, hesap bilen birkaç insan olmuş. Kur'an-ı Kerim nazil olduğundan itibaren de sayfalara yazılmış. İşte o zamanki yani yazı yazılabilecek malzemeye yazılmış. Tespit edilmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber olduğu gibi getirdiği Kur'an-ı Kerim de son kitaptır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği kıyamete kadar devam edecek. Kâffeten linnâsi, bütün insanlar için. Kur'an-ı Kerim'in hükmü de kıyamete kadar baki olacak. Arada 1400 yıl geçti. Yeni bir peygamber gelmedi, yeni bir kitap da gelmedi. Ondan sonra da gelmeyecek. Elimizdeki Kur'an-ı Kerim'in hiçbir harfi de eksik olmamak üzere tespit edilmiş.
Kitaplarda yazılı, kalplerde ezberlenmiş, bu şekilde kıyamete kadar daim olacak. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'le ilgili Bismillahirrahmanirrahim. İnna nahnu nezelne zikra ve inna lehu lehafizun. Hiç şüphesiz ki bu Kur'an-ı Azimüşşan'ı biz indirdik. Onu kıyamete kadar elbette muhakkak ki yine biz koruyacağız. Hiçbir değişikliğe, bir tebdile, tağyire fırsat bulamayacaklar İslam düşmanları. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin <clears throat> bizim için ne kadar önemli olduğunu ifade edecek bir ayet-i kerime ben arz edeyim ki onun doğumunu niye kutladığımızı biraz daha anlamış olacağız. Yüce Allah buyurur ki Bismillah. Kad ca'ekum burhanun min rabbikum. Andolsun ki Rabbinizden size bir rehber, bir hidayet rehberi, doğruya götürecek bir bürhan, bir delil gelmiş. Yani siz ona tabi olmanız lazım. Ona tabi olursanız insanlık tarihi boyunca kötülüğe, yanlışlığa düşmezsiniz. Ama onu rehber edinmezseniz o zaman dünyada birçok sıkıntıya duçar kaldığınız gibi ahiretiniz de perişan olur. Ve enzelna ileykum nuran mubina. Cenab-ı Allah ayet-i kerimenin devamında buyurur. Bir de ben size apaçık bir nur indirdim. Buradaki nur Kur'an-ı Kerim'i işaret ediyor. Nur nedir? Aydınlık demek, ışık demektir. Kur'an, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem delildir. Bürhan, yani ona tabi olduğunuzda siz doğruyu buluyorsunuz. Ama Kur'an-ı Kerim de aydınlatıcı. Şimdi gece karanlıkta hiçbir aydınlık yokken, ışık yokken insan etrafındaki eşyayı göremez. Yolun eğriliğini, büğrülüğünü, çukurunu, uçurumunu göremez. Kur'an-ı Kerim'in bize sağladığı ortam iyi ve doğruyu apaçık rahat görebiliyoruz. Nasıl ki gece karanlıkta dolaşan bir adamın önünde büyük bir ışık oluştuğu zaman o nasıl doğru, yolunu doğru buluyorsa Kur'an-ı Kerim'in bize özelliği, görevi de budur. Delil, rehber Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Getirdiği kitap da yolumuzu aydınlatan, helalı haramı belli eden, eğriyle doğruyu birbirinden ayıran bir nur, bir ışık, bir parlaklık, bir aydınlıktır. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in yüceliği tartışılmaz. Cenab-ı Allah'ın tabii ki kelamıdır. Ama bu kelamı Cenab-ı Allah kendi peygamberinin vasıtasıyla göndermiş. Önceki usulleri de öyleydi. Yani daha önceki peygamberlerde de bu böyleydi. Yani Allah'ın Resulü olmasa kiminle gönderecek? Kitabı kiminle gönderecek? Emir, yasakları, tavsiyelerini, bize nasihatlerini kim bildirecek? Peygamber. Demek ki burada peygamber çok önemli bir şey. Hem dünyamızla ilgili hem ahiretimizle ilgili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim her şeyimizdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği değerler saymakla bitmez. Sadece inananlara değil, inanmayanlara da faydası olmuş. Onun bugün getirdiği değerler inanmayanlar tarafından da takip ediliyor. Onlar da istifade ediyor. Onun için sadece bize değil bütün insanlığa. O okuduğum ayet-i kerimenin başında Allah-u Teala ya eyyühen nas, ey insanlar, bütün insanlığa hitap ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin rehber, delil, doğruya götüren bir önder, Kur'an'ın da nur, aydınlık, ışık, dünyamızı ve ahiretimizi aydınlatan mübarek bir kitap olduğunu da bize hatırlatıyor. Şimdi biz bu önümüzdeki haftalarda bizim önemli iki haftamız var. Birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğumunun olduğu hafta, Mevlid-i Nebi haftası. Bir de Ekim ayının ilk haftası camilerimiz, alimlerimiz, din görevlilerimizle alakalı bir haftadır. Bu sene bu iki hafta da peş peşe gelecek. İkisinin kutlamasını, ikisinin icrasını inşallah gerçekleştireceğiz. Şimdi burada bizim gayemiz bu seneki, yani yapmak istediğimiz şey, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizim için ne kadar önemli. İki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne getirmiş? Kitap. Peki bu kitapta ilk başta bize görev nedir? İman. İmandan sonra bizim görevimiz nedir? İster ibadet bakımından, isterse insanlarla olan ilişkilerimiz ve diyalogumuz bakımından doğru yolu takip etmek, yani istikamet. Cenab-ı Allah birçok ayette bundan bahsediyor. Her gün okuduğumuz Fatiha suresi var. Biz o Fatiha suresinde her gün 47 defa diyoruz ki İhdina sıratal müstakim. Ya Rabbi sen bizi dost doğru yola.
Yani Kur'an yoluna, yani İslam yoluna, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda bizi o yola ulaştır ve o yol üzerinde daim kıl. Ölünceye kadar, son nefeste şehadet kelimesiyle ruhumuzu teslim edinceye kadar o istikamet üzere olmamız gerekiyor. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an, bir de iman, bir de istikamet. Biz bu seneki bu 2 hafta boyunca vatandaşlarımıza bunu izah etmeye, katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Tabii bizim hem il müftülüğü hem de ilçe müftülüğü olarak yapmamız gereken şeylerimiz var, programlarımız var. Biz bu programlarımızı da hazırlamışız. 20, 30, 40 tane değişik programlar var. Ama bunu en önemlilerden birisi yarın bütün camilerimizde mevlid var, hatim duası var, değil mi? Yani Mevlid kandili her zaman yaptığımız şey. Biz bunu daha coşkulu bir şekilde yapmak istiyoruz. 13 tane ilçemiz var. 13 ilçemizde de Kur'an ziyafeti programı yine olacak. Bu önemli konu. Bir de bizim medyamız var, işte televizyonlarımız var, radyolarımız var, mahalli. Bunlar da bizim değişik günlerde arkadaşlarımızla beraber, hocalarımızla beraber bu medya programlara, televizyon ve radyo programlarına inşallah katılacağız. Elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Allah'ın kitabını ve Allah'ın peygamberini aleyhissalatü vesselam vatandaşımıza biraz daha anlatmaya gayret edeceğiz. Bir de bunların içerisinde çok program var ama bir tanesini daha ben arz edeyim. Ayın 28'inde Milli Eğitim Müdürlüğümüzün konferans salonu var. Orada bir konferansımız olacak. Öğleden sonra 3.30'da başlayacağız ama tam 4'te inşallah başlanacak esas icrası. Allah nasip ederse 28 Eylül, demek ki Perşembe günü öğleden sonra saat 4'ten önce mutlaka ilgililer, isteyen vatandaşlarımız Milli Eğitim Müdürlüğümüze ait konferans salonunda hazır bulunsunlar. Orada bizim açılış konuşmalarımız var. Kur'an-ı Kerim tilaveti var. Güzel Urfa makamında güzel ilahilerimiz inşallah olacak. Bir de Diyanet İşleri Başkan Yardımcımız Sayın Doçent Doktor Burhan İşleyen hocamızı davet etmişiz. Orada bir konferans verecek. Yani bu şekilde Perşembe günümüzü de değerlendireceğiz. Bir de Cuma günü bizimle, yani Diyanet Teşkilatı'yla Haliliye Belediye'mizin ortaklaşa düzenlediğimiz bir programımız var. Orada bütün halkımızı bekliyoruz. Bundan önceki yıllarda da gelenek haline gelmiş. Bizim eski sanayi camisi, Diğer ismiyle İbrahim Peygamber, Hazreti İbrahim Peygamber Camisi dediğimizde eski Sanayi Camimizde sabah namazı buluşmasını yapacağız. Yine Doçent Doktor Burhan İşleyen hocamız ona katılacak. Orada da sohbet edecek. Allah nasip ederse. Namazdan sonra da meşhur Haliliye Belediye'mizin meşhur tirit ikramı olacak. 10 binden fazla, belki 20 bin kardeşlerimizin katılımını bekliyoruz. Biz herkesi orada davet ediyoruz. Bunun dışında da daha programlarımız var uzun. İnşallah belli aralıklarla sizinle beraber bu programları gerçekleştireceğiz. Bugünkü bu ziyaretinizden dolayı bizim mesajımızı güzel halkımıza, dindar, iyiliksever halkımıza ulaştırmanızdan dolayı bundan sonra da yapacağımız ve ilçelerde yapacağımız programlarımızı halkımıza duyuracağınızdan dolayı size çok teşekkür ediyorum. Bağlı bulunduğunuz medya kuruluşlarına, onların sahiplerine de çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizimle halkımızın arasını direkt birbirine bağlayan, bizi birbirimizle buluşturan, halkımızın dini konulardaki bilgi ihtiyacını yine sizin aracılığınızla halkımız bunu gidermiş oluyor. Biz de sizin aracılığınız ile yapmak istediğimiz hizmeti de yerine getirmiş oluyoruz. Onun için siz değerli başta muhabirler ve medya sahipleri olmak üzere biz size minnettarız. Memleketimize, milletimize, dinimize, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hizmete hep beraber inşallah devam edeceğiz. Cenab-ı Allah sizden razı olsun. Hem Mevlid-i Nebi haftamızı hem de camiler ve din görevlileri haftamızı en güzel bir şekilde beraber Şanlıurfa halkımızla beraber dolu dolu yaşamamızı, beraber eda etmemizi Allah-u Teala en güzel bir şekilde nasip eylesin. Yine sizin aracılığınızla bu vesileyle yarınki Mevlid-i Nebi, Mevlid Kandilini bütün vatandaşlarımızın, bütün dünyadaki Müslüman kardeşlerimizin bu Mevlid Kandillerini de tebrik ediyorum. Allah-u Teala milletimizi, memleketimizi, bütün Müslüman beldelerini, İslam, Müslüman kardeşlerimizi her türlü belalardan, kazalardan, musibetlerden muhafaza eylesin. Her asırda olduğu gibi şimdi de mutlaka çok sıkıntılarımız var.
Bizim de var. İşte ülkemizin geçirdiği zor durumlar, depremler, seller, işte pandemiler, hastalıklar vesaire, dünyadaki olan krizler, savaşlar. Bunlardan dolayı bütün devletlerin sıkıntıları var. Bizimki de var. Bunları en güzel bir şekilde, rahat bir şekilde atlamamızı ve daha güzelliklere ulaşmamızı Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bütün milletimizden de bu konuda dua etmelerini istirham ediyorum. İnşallah gençliğimize, ailemize, dinimize, imanımıza, ailemize, çarşımıza, pazarımıza, komşuluğumuza, her şeye çok dikkat edeceğiz. Ve ülkemizde huzurlu, rahat, mutlu, birbirini seven insanlar olarak böyle güzel hayat geçirmemizi Cenab-ı Allah bize nasip eylesin.